Öncelikle katılan herkese teşekkür ediyorum. Genç kardeşimiz Barış'a, ailesine ve Kars'ımıza hayırlı olsun diyorum. Hoş geldiniz.
Hayırlı uğurlu olsun.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Ben kestim. <laughs> Bedir amca ben kestim.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hep beraber toplu.
Şöyle buyurun.
İkramlarımız vardır. Buyurun.
Yok, çay içmiyorum. Yok, yemiyorum. Müdürümüze, kıymetli müdürümüze verelim.
Hayırlı uğurlu olsun Bedir abi. Bugün yine genç girişimci kardeşimiz Barış Açak'ın Kars'a kazandırmış olduğu yeni işletmedeyiz. Çok da güzel olmuş. Kars'ın en güzel yerinde. Alparslan Külliyesi'nin tam karşısında. Tüm Selimleri, Karslıları buraya davet ediyoruz.
Kıymetli kardeşim bugün Barış Açak Kars'ımıza yeni bir iş yeri kazandırdı. İlk önce kendisine, sonra şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyorum. Benim için ayrı bir önemi de ben de ilk iş yerimi tam da burada açmıştım. Bu binada açmıştım. Tabii ki şehrimize güzel katkılarımız olduğunu ben düşünüyorum. Umarım hizmet ettiğimiz insanlar da aynı şeyleri düşünmüştür. 15 yıl önce ben de böyle bir serüvene tam da bu noktadan başlamıştım. Kendisine hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başarılar diliyorum.
Allah razı olsun. Çok sağ olun.
Tebrik ediyorum böyle bir girişimde bulunduğu için. Evet, gençlerimizin bu zor, ağır ekonomik koşullar altında dahi geleceğe umutla bakabilmesi bizler adına da çok sevindirici. Her şeye rağmen bu kadar ekonomik anlamda sıkıntılar yaşadığımız dönemlerde yeni bir iş yeri açması aslında geleceğe karşı olan umutlarını da göstermekte. O yüzden de kendisini tebrik ediyorum. Başarılar diliyorum. Hayırlı olsun.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür ederim.
Sultan Alparslan Külliye karşısında açmış olduğumuz yeni Türk Telekom bayimizin açılışını bugün itibariyle yaptık. Bundan sonraki süreçte Kars halkına hizmet vermekteyiz. Gelen gelmeyen herkesten teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Öncelikle gelen bütün misafirlerimizin ayağına sağlık diyoruz. Bizi burada dostlarımız yalnız bırakmadı. Hepsi de teşekkürler. Çok sağ olsunlar. Kars'ımız için gerçekten şu anda büyük bir hizmet vermek için bu yola girdik. Bu yol için ömrümüzü verdik, gençliğimizi verdik. Kars'ta gerçekten Barış Açak kardeşim bu noktayı koydu. Türk Telekom'da olsun, iletişim olarak gerçekten bütün Kars halkına iyi bir hizmet vereceğini düşünüyorum. Bütün Kars halkını da bekliyorum. Hizmetimiz, tekrardan söylüyorum, sloganımız da var tabii. Hizmet bire değil binlere. Barış Açak. Yerimizi de hemen Sultan Alparslan Külliyesi karşısında Türk Telekom bayimiz Ocak Teknoloji. Bütün dostlarımızı, eşimizi, akrabamızı, misafirlerimizi bekliyoruz. Görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.